Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen Deniz ve BeamNG Drive oynuyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Başlıyoruz şu anda. Bir tane harita seçeceğim. Yok, ben burayı istemiyorum. Daha güzel bir yer seçmek istiyorum. Neresi olabilir acaba? Buradan bir yer seçeceğim aslında ben. Seçtim, burası olsun. Ya da burası olmasın. Burası olsun. Spawn dedi. Bir de beklememiz lazım. Yüklenene kadar bekleyeceğiz. Tamam, yüklenmesi çok az kaldı arkadaşlar. Burada arabalar, arabalar falan da seçebilirim, yani değişik arabalar. Siz hangi arabayı isterseniz ben o arabayı seçebilirim. Başladık. Ay anam. Paya. Tamam. Anam düştüm. Ay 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 araba kaldı burada. Aa, ben ne yaptım be? Yanlış bir şey yaptım. Nerede? Aa, ben ne yaptım be? Aa. Heh. Ben şimdi başka araba seçeceğim arkadaşlar. Arabalara geleyim. Hangi arabayı seçeceğim diye düşünüyorum şu anda. Bu en güzel arabaları seçmeye çalışacağım ben sizin için. Onu seçeceğim. Ha, hep de yanlış. Hı. Şimdi başka bir araba seçeceğim arkadaşlar. Ama sessiz bir araba. Bu olsun o zaman. En daha iyisini seçeceğim. Bunu seçtim.
Ben direkt bütün haritayı turlamak istiyorum bu arabayla. Ne dersiniz? Olur mu benden? Araba süreceğim ben. Özür dilerim. Arkadaşlar sürüyorum şu anda arabayı. Bütün haritayı turlayacağım ben. Arkadaşlar sizinle sohbet etmek istiyorum. Siz nasılsınız? Ben çok iyiyim. Size bir şey söylemek istiyorum. Benim YouTube kanalım güzel mi? Eğlenceli videolar çekiyor muyum? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada benden istediğiniz yeni oyunlar varsa yo-, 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 yorumlara yazın. İstediğiniz oyunları yo-, yorumlardan okuyup yükleyebilirim yani istediğiniz oyunlar varsa. Mesela diyelim ki atıyorum birisi şey yazmış, Brawl Stars yazmış. Yine bakıyorum, Brawl Stars yüklüyorum ve oynuyorum. Yani istediğiniz oyunlar varsa harbiden yazabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz oyunlar varsa. Şu an ben nereden gideyim? Ben sağlık olduğum için sağdan gideceğim ben. Ben gidiyorum. Ve bir şey söyleyeyim, ben arabaları çok seviyorum yani. Aslında ben G T A beş oynayacaktım ama G T A beş bir sıkıntı çıktı. O yüzden onu başka bir gün oynayacağım. Sorun olmaz sizin için değil mi? Çok özür dilerim. Aslında G T A beş oynayacaktım ama oynayamadım. Ama bakalım. G'ye. Tamam. Şimdi öne. Yukarı çıkıyoruz. Bütün haritayı turluyorum harbiden. Ay! Dikkat et, dikkat et. Dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Çarpmak istemiyorum çünkü ben. Ay çarpma. Vallahi öleceğim ben birazdan bu arabayla birlikte. Benim aklımda bir şey var. Niye araba koltuğunda hiç kimse yok? Bu acaba şey aklıma gelmiyor. Elektrikli araba mı? Ya da kendi kendine mi söylüyor? Ben neredeyim? Burası neresi? Ben gideyim. Ben başka, ben başka bir yere geldim ben. Dümdüz git bakalım. Ben döneceğim gerçekten. Ben bambaşka bir yere geldim çünkü. Harbiden bambaşka bir yere geldim. Bu arada bunda kaza falan yapılıyor ama ben araba sürüyorum. Ne güzel değil mi? Oy! Ne oldu be? Hızlanma.
Hızlanma. Keşke direksiyon olsaydı. Direksiyonu daha kolay sürülürdü be. Yavaşla yavaşla yavaşla. Tamam, gidiyorum. Kötü. Tadın yokuşanın. Özlem nerede? Tüm Türkiye bilir, bak bu olabilir. Dikkatli ol, dikkatli ol. Ben bütün her yeri turlayacağım arkadaşlar. Çok güzel bir yermiş burası. Her şey turlanır vallahi. Woo, woo, woo. Ay ben onlara git istemiyorum. Ay arabayı çarptım bir yerden. Neyse bir şey olmadı herhalde. Tamam, o kadar da bir şey olmadı. Sakinleş. Bir şey olmadı işte. Neyse ben başka araba seçeyim. Eh tamam. Başka bir araba seçeceğim. Bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben bunu seçmeyeceğim. Ay yanlış geldim. Hangisini seçeceğim ki ben acaba? Düşünüyorum. Taksi var mı? Evet varmış. O zaman Spawn now. Allah'ım neredeyim ben? Git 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 git. Sene be. Ay ay çarpma çarpma çarpma. Tamam çarpmadı. Tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden güle güle diyorum. Bir şey demeden. Nasıl da sö- söyleyebildim mi? Güzel söylediysem evet abi. Evet. Güzel söyledin, güzel söylemediysem güzel söylemedin deyin. Yeter.
Araba sürmeyi mi sev seviyorsunuz? Yani G T A beşte en çok araba mı sürüyorsunuz? G T A beş oynuyorsunuz. Yoksa ye, yoksa değil. Yoksa yürü, yürüyerek mi geziniyorsunuz genelde G T A beşte? Ben genelde G T A beşte arabayla geziniyorum. Arabayla daha iyi oluyor. Ama burada mecburen arabayla geziyorum çünkü burada insan yok. Ay! Anam! Ay dikkatli olsana be. Tamam. Tekrar gideyim o zaman. Ses kötü. Tamam, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ve işte gidiyoruz. Ay ay. Hep çarpmak zorunda mıyım? Çarpmak istemiyorum arkadaşım. İstemiyorum. Bir gün de gezeyim, Allah Allah. Gez gez. Bilirsin. Tamam. Ay ay ay. Hayır. Ben tekrar M'ye bassam yani. Bıktım. Benim sinirim bozuldu şu anda. Gidiyorum. Tamam. Manzara çok güzel değil mi ya? BeamNG Drive'ın Türkçesi ne acaba? Araştırıp yorumlara yazmayı unutmayın. BeamNG Drive'ın Türkçesi ne? Ben araştıracağım ve bulacağım. Bilenlere like atacağım. Gerçekten yorumlara yazmayı unutmayın. Kalp ve like atacağım. Yani bilenlere, bilenlere, bilenlere like ve kalp atacağım. Tamam, gidiyorum. Ve bu arada sizi ve arkadaşlar bu arada sizleri çok seviyorum ve size bir şey yapmak istiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Çocuk, çocuk olmak dünyada en iyi şeydir. Yani büyüyünce hayatlarımız kayıyor. Büyüyünce daha çok işimiz sık çıkıyor. L G S sın- L G S sınavına giriyoruz diyordum. L G S sınavına giriyoruz mesela. Ve ben de araba seçiyorum.
Yes, spawn. Tamam, bu da yukarı geldi. Ana, kaldım ben burada. Aa, kaldım ben. Ben başka araba seçeyim. Değil. Bu da değil. Evet. Tamam. Aslında bu araba daha güzel. Tamam, gidiyorum şu anda. Gidiyorum, gidiyorum. Neye gidiyorum, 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 neye gidiyorum? <laughs> Biliyor musunuz, ben eğlenceyi çok seviyorum. Ve bir de siz hangi okula gidiyorsunuz? Ortaokula mı gidiyorsunuz? İlkokula mı gidiyorsunuz? Hangi okula ve sın- hangi sınıfa gittiğinizi yazmayı unutmayın yorumlara. Okuyacağım. Belki de bizimle aynı sınıfta olanlar vardır. Ya da aynı okulda. Kim bilir? E bu arada sorması olur ki ben Çözüm Akademi Okulu'na gidiyorum. Evet, araba sürerken sohbet etmeyi çok seviyorum sizinle. Ve siz benim en iyi dostlarımsınız. Siz buradayken kendimi hiç yalnız hissetmiyorum gerçekten. Ya- yanımda çünkü siz varsınız. Arkadaşlarım var. Ailem var. Bütün herkes benim yanımda. Beni koruyor. Ve siz de. Ve bana destek oluyorsunuz. Ben sağdan demiştim ya, ben bu sefer soldan gideceğim. Soldan gitmeyeceğim ben. Soldan gitmekte büyük bir hata yaptım. Onun yerine soldan gidiyorum. Ben dümdüz gideceğim. Hiçbir yere sapmayacağım. Ana, nereye geldim ben be? Çok güzel bir yere geldim. Aa! Tünele girdim ben. Heh, tünelden de çıktım. Hala dümdüz gideceğim. Belki de ileride bir şey vardır. Acaba ben nereye gidiyorum?
Bütün adayı mı geziyorum acaba ben şu anda? Gerçekten ben nereye gidiyorum? Neyse işte gidiyorum. Gittiğim yere kadar gidiyorum. Gidemediğim yere kadar da gitmeyeceğim. Ben buna değmeyeceğim. Ay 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 ay. Hayır. Bir şey olmadı arabaya. Ben hala dümdüz gidiyorum. Denize uzağa gidiyorum. Ay. Burası neresi? Ama ben tekrar döneceğim. O zaman döneceğim. O zaman ben döneyim. Şu anda nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Bir yere gidiyorum. Kesin bir yere gideceğim. Ama önemli bir yere. Orası da neresi acaba? Hayır. Çarpma. Çarpmak yok. Bir yere çarpmamalıyım. Çarparsam benim için kötü olur. Hem de çok kötü olur ya. Gidiyorum şu anda bir yere. Hadi ben yanlış yere gittim ben sanırım. Döneyim. Dön bakalım. Döneyim. Geriye git. Tamam. Tekrar döneyim. Hay. Ses de çok. Bazı yerler benim kulağımı rahatsız ediyor. Bir yere kadar gideceğim. Bir yere vararsam o arada bitireceğim videoyu. Ben pek de bir yere gittiğimi düşünmüyorum ama hadi neyse gidiyorum sizin için. Evet, burası neresi? Çok değişik bir yere geldim şu anda. Sanki tatil yerine gelmişim gibi hissettirdi bana burası. Oha, kaza yapmıyorum gerçekten. Kaza yapmıyorum aman iyi. Kaza yapmayan adam oldum ben.
Arkadaşlar, isterseniz burada videoyu bitireyim. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Kanalıma abone olup like atıp ve ve video ve videoyu hadi anlattım. Kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.